Arkadaşlar, <clears throat> bu videoda size dünyanın çapının nasıl hesaplandığını iki farklı deneyle anlatacağım. Bu deneylerden bir tanesi büyük Yunan düşünürü Eratosthenes'e ait. İkincisi ise İslam biliminin en parlak isimlerinden birisi olan Biruni'ye ait arkadaşlar. Bir düşünsenize, hiçbir dijital aletin olmadığı, hiçbir modern ölçüm yönteminin olmadığı bir dünyada, uçak olmayan, gemiyle doğru düzgün bir yolculuk yapılamayan bir dünyada dünyanın çapını ölçme gibi bir göreviniz olsaydı bunu nasıl yapardınız arkadaşlar? Gerçekten yani bu ancak büyük dahilerin çözebileceği bir problemdi arkadaşlar. Eratosten de bunlardan bir tanesiydi. Arkadaşlar bu dünya küresidir. Bu da ekvator, bu da yengeç dönencesi arkadaşlar. Şimdi Eratosten burada yaşıyor. Burası neresi? İskenderiye. Mısır'daki İskenderiye arkadaşlar. Eratosten İskenderiye kütüphanesinde çalışırken bir kitapta şöyle bir bilgi okuyor. 21 Haziran'da, tabii ki 21 Haziran yazmıyor. O zaman kullanılan takvim neyse o takvime göre yaz gün dönümünde yani güneş kuyuların diplerini aydınlatıyormuş. Şöyle bir kuyu varmış. Bu dibi aydınlanıyorsa güneş ne oluyormuş arkadaşlar? 90 derece tepeye dikeliyormuş. Bunu Eratosten okuyor arkadaşlar ve kendisi yaz gün dönümünde güneşin yüksekliğini ölçüyor ve bakıyor ki mümkün değil. Kuyuların dipleri aydınlanmıyor. Kuyuların dipleri aydınlanmıyor ama güneşin yüksekliğini tespit edebiliyor. Neyle tespit ediyor arkadaşlar? Gnomla. Gnom denilen şey bir dikme olarak düşünebilirsiniz. Bu güneş saatlerinin ortasında şöyle üçgen bir şey olur ya arkadaşlar. Buna gnom deniyor. Gnomla güneşin açısını tespit edebiliyor. Fakat Eratosten'in merakı o ki arkadaşlar. Bakın merak ne kadar önemli. Ben diyor Asvan şehrine gideceğim. Asvan şehri de tesadüfen tam şuraya denk geliyor. Asvan. Ben diyor Asvan şehrine gideceğim. Yaz gün dönümünde ve burada gerçekten güneşin kuyuların dibini aydınlatıp aydınlatmayacağını deneyeceğim diyor arkadaşlar. Develere atlıyor ve geliyor ve bir bakıyor ki Asvan şehrindeki kuyuların dipleri gerçekten aydınlanıyor. İşte Eratosten bu yaptığı iki ölçümden anlıyor ki dünya Düz değil. Burası İskenderiye, burası Asvan. Dünya düz olsaydı ikisinde de aynı açı olurdu. Böyle bir açı farkı olduğuna göre dünya dönüyor arkadaşlar. Dünya dönüyor. Yuvarlak. Dünyanın yuvarlak olduğunu bu açı farklılığından anlamış oluyor. Sadece açı farklılığından bunu anlamıyor. Aynı zamanda da neyi anlıyor arkadaşlar? Yaz gün dönümünde bu açının ne kadar eksildiğinden şu yayın arkadaşlar, şu yayın kaç derece olduğunu buluyor. Şu yayın kaç derece olduğunu bulması ne anlama geliyor? Dünyanın çevresinin uzunluğunu arkadaşlar bu yayı 360'a oranlayarak İskenderiye ve Asvan arasındaki mesafenin kaç katı olduğunu doğru olarak tahmin ediyor. %98. Burada Eratosthenes'in sadece yaptığı hata ne arkadaşlar? Küçük hata. İskenderiye ve Asvan'ın aynı boylam üzerinde olmamasından kaynaklı olarak çaprazlamaya gidiyor olabilir. Yani şurası İskenderiye, şurası da Asvan. Şöyle aynı meridyen üzerinde değil de şöyle çaprazlama gidiyor. Dolayısıyla küçücük bir hata payı var. Ama sonuçta aşağı yukarı doğru bir tahminde bulunuyor. Şimdi Biruni'nin yaptığı hesaba bakacağız arkadaşlar. Biruni'nin yaptığı hesap daha sofistike bir trigonometrik hesap içeriyor arkadaşlar. Şimdi Biruni arkadaşlar trigonometri konusunda gerçekten çok ciddi katkıları olan bir isimdir. Özellikle de Öklit geometrisinin dışında küresel trigonometrinin kurucusu, babası sayılabilecek bir bilim adamıdır. Biruni arkadaşlar günümüzde maalesef ismini çok fazla zikretmemiş olmamıza rağmen bildiğimiz bugün harita projeksiyonlarının temel olanlarının birçoğunu bulmak Biruni'ye aittir. Günümüzde kullandığımız enlem ve boylam sistemleriyle ilgili birçok teori, teorem Biruni'ye aittir arkadaşlar. Yeryüzü üzerindeki iki nokta arasındaki doğru mesafeyi ölçmeyi ilk olarak Biruni bulmuştur arkadaşlar. A virgül B şeklindeki şehirlerin koordinatlarını yazmayı Biruni bulmuştur. Ve Biruni iki tane şehrin arasındaki mesafeyi bu koordinatlar üzerinden kendi geliştirdiği küresel trigonometri formülleriyle bulmaktadır. Biruni'nin arkadaşlar analitik geometriye yaptığı muazzam katkılar vardır. Daha sonra bu katkılar Avrupa'da Descartes gibi isimlerin yetişmesine yol açmıştır. Bizim kartezyen geometri diye bildiğimiz şeyin aslında temelleriyle ilgili birçok hesap Ömer Hayyam ve Biruni'ye aittir.
Arkadaşlar Biruni'nin bir avantajı var. Gnom kullanmıyor. Eratosten gnom kullanmıştı. Bakın bunu unutmayın. Bazıları diyor ki usturlap Antik Yunan döneminde icat edilmiştir. Ben diyorum ki usturlap Antik Yunan döneminde icat edilmiş olsaydı Eratosten bu deneyi gnom değil usturlapla yapardı. Çünkü usturlabın hizaya teraziye getirmesi daha kolay. Biruni'nin işte arkadaşlar elinde bir usturlap vardı. Yaklaşık 2 metre boyunda büyük bir usturlap kullanıyordu ki ölçümlerinde hata payı az olsun arkadaşlar. Biruni arkadaşlar usturlabın şu arkasındaki, şu anda önüne takmışım ama normalde arkasında da olabilir bu. Arkasındaki bu al idadeyi kullanarak arkadaşlar deniz kenarından, görünüyor değil mi çizim? Bir dağın yüksekliğinin açısını ölçtü arkadaşlar. Ve kendi dağa olan mesafesini ölçtü arkadaşlar. D mesafesini. Bu mesafeyi ölçünce arkadaşlar Biruni trigonometriyi kullanarak dağın zirvesinin yüksekliğinin ne kadar olduğunu önce hesapladı arkadaşlar. Dağın zirvesinin mesafesini bu şekilde usturlapla ölçtü. Daha sonra arkadaşlar dağ şurada olsun. Bu dağın üstüne çıkarak arkadaşlar, dağın zirvesine çıkarak ufkun kaç derece aşağı indiğini ölçtü. Bakın Biruni şöyle bir dik üçgen kuruyor. Şuradan ufka bakıyor ya. Ufka teğet ya. Bu şekilde bir dik üçgen kurdu arkadaşlar. Dağın zirvesi, ufuk ve dünyanın merkezi. Daha sonra arkadaşlar Biruni buradaki bu yüksekliği bildiği için şuraya H diyoruz. Buraya R diyoruz. Buraya da R diyoruz. H'yi bildiği için arkadaşlar trigonometriye bu formülü sokarak arkadaşlar trigonometrik formüllerle R'yi %99 doğru bulmuştu arkadaşlar. Günümüzde bilinen değerden sadece 16 kilometre farklı bir sonuç bulmuştu. Etkileyici değil mi arkadaşlar? Yani gerçekten çok büyük bir dehaydı Biruni. Bazı insanların söylediği gibi Müslümanlar dünyanın yuvarlak olduğunu bile bilmeyen cahil insanlar gibi anlatılıyor. Değillerdi. Tam tersine dünyanın Geometri dediği zaman arkadaşlar geo dünya, metrede ölçülmesi demektir. Dünyanın ölçülmesiyle ilgili çok hassas hesaplar yapmışlardı. Aynı Biruni arkadaşlar ne yapmıştı biliyor musunuz? Bir araştırma heyetiyle beraber bir ovaya giderek o heyet ikiye ayrılmıştı. Bir kısmı kuzeye, bir kısmı da güneye gitmişti. İkisi de birer derece bir enlemlerini ölçe ölçe gidiyorlardı. Her ikisi de bir enlem derecesi giderek daha sonra sonuçlarını karşılaştırarak dünyanın bir derecelik enleminin, şurası bir derece diyelim, bir derecelik enleminin mesafesini tam olarak doğru hesaplamışlar ve dolayısıyla bir boylamın uzunluğunu doğru şekilde hesaplamışlardı arkadaşlar. Aynı Biruni ne yapmıştı biliyor musunuz? 2 metre büyüklüğünde kocaman bir dünya küresi yaptırmıştı. Bu dünya küresini bir at arabasının sırt şeyine yükleyerek, vagonuna yükleyerek Bağdat'tan arkadaşlar Orta Asya Herat'a kadar götürmüştü ve her gittiği yerde nerelere gittiğini işaretleyerek bu iki şehir arasındaki boylam farkını doğru olarak hesaplamıştı. İşte bu bilgiler arkadaşlar bizim için çok önemli. Çünkü eskiden Müslümanların bilim konusunda ne kadar heyecanlı, adeta bir çocuk gibi ne kadar heyecanlı, ne kadar meraklı olduklarını bize çok iyi anlatıyor. Eğer dünyayı anlamak istiyorsanız siz de böyle şeyleri arkadaşlar merak etmeniz gerekiyor. Teşekkür ederim.